Arkadaşlar az önce zil, zil çaldı. Görüyorsunuz. Bir tane kutu geldi galiba. Evet. Papi. Merhaba de. Evet, bir kutu gelmiş. Hemen alacağım. Odamda atıcı, açacağım. Açacağım, acaba ne geldi? Merak ediyorum. Geri girelim bakalım. Ben odama gidiyorum. Video keseceğim iki dakika. Geldik. Bir sonraki videoda oda vlog yapacağım. Koydum. İki dakika koyuyorum şunu şöyle. Eh, geldim. Birlikte açıyoruz. Bence paraya yüzde yüz. İllegal bir şey değildir inşallah. Sahte para falan gönderdi. Ders yayın bitmiştir. Ve çıktığını yorumlara bıraktım. Ya da hadi göstereyim. YouTube'dan ban yemeyeyim de o sadece onu istiyorum. Gördünüz mü? Görünüyor mu? Silah çıktı içinden. Dur bakayım. Boncuklu silah arkadaşlar. Kim gönderdi bilmiyorum ama şu an çok teşekkür ederim. Boncuklu silah boncuklu silahtır. Ben severim yani. Dur. Boncuklu arkadaşlar böyle bir şey göndermişler. Benim şey abi, silahtan daha çok şu <coughs> kutuyu sevdim ya ben. Neyse. O da vlog o da vlog bir sonraki şey yani videonun, o zaman video bitti.